Parabolün tepe noktasının koordinatları. Arkadaşlar tepe noktasının koordinatları T, R virgül K olmak üzere. Bakın birinci şekilde dikkat edecek olursanız kollar yukarı doğru, tepe noktası aşağıda. İkinci şekilde kollar aşağı doğru çünkü A'sı negatif, tepe noktasının koordinatları yukarıda. Teğet olduğu zaman da arkadaşlar bakın x ekseni teğet ise tepe noktasının koordinatları x ekseni üzerinde olarak yazılabilir. Formülümüz nedir? Bakın arkadaşlar bu formülleri ezberlememizde fayda var. Tabii ki zaman içerisinde soru çözücü oturacak. R eşittir eksi b bölü 2a. Yani apsisi eksi b bölü 2a. Ordinatı yani k'sı da 4ac eksi b kare bölü 4a. Formülle bulunabilir ya da R'yi bulduğumuz değeri getirip fonksiyonda yerine yazarsınız. Çünkü sonuçta denklemi sağlamak zorunda. K eşittir f eksi b bölü 2a ile bulunur gençler. Bunu da şöyle bir çerçeve içine almakta fayda var. Bir iki uygula yaparsak daha iyi kavrayacağımızı düşünüyorum. Tepe noktası T eksi 2'ye 6 olan y eşittir fx eşittir x kare artı mx artı n eksi 4 parabolüne göre m artı n toplamı kaçtır? Şimdi gençler burada dikkat edecek olduğumuz nokta şu olacak. Birincisi parabolümüz kolları yukarı doğru çünkü a'sı pozitif. F para fonksiyonunun denklemi veya grafiği. Tepe noktası burada. Bakın şöyle yaptığım zaman eksi 2,6. Denklemi sağlar. Tepe noktası gençler renkli kaleme yazacağım. Denklemi sağlar. Burayı bulut içine alıyorum gençler. Çünkü bunları zaten hatırlarsanız defalarca yazdırdım. O zaman yazıyorum. 6 eşittir eksi 2'nin karesi artı m çarpı eksi 2 artı n eksi 4. 6 eşittir 4 eksi 2m artı n eksi 4'ten gençler. Buradan 2m eksi n eşittir eksi 6 olarak bulmuş oluruz. Çünkü 4'ler götürüyor birbirini. Bunu bir çerçeve içine alalım arkadaşlar.
Çünkü bir tane denklem bu. Peki başka ne kullanabilirsiniz? Ne yazmışız orada arkadaşlar? Bakın demişim ki tepe noktasının koordinatları R virgül K olmak üzere R eşittir eksi B bölü 2A formülüyle bulunur idi. Bu formülü zaten yazdık. O zaman diyorum ki bakıyorum denklemimize eksi m bölü 2 çarpı a. A'sı 1 olduğu için eşitmiş. Apsisine eksi 2'ye arkadaşlar. Buradan da m eşittir 4 olarak bulduk. Bunu da çerçeveleyelim gene. M'i bulduktan sonra artık gençler bakın oradaki 2m eksi n'den de yerine koyacağım. 2 çarpı 4 eksi n eşittir eksi 6'dan. Buradan da arkadaşlar n eşittir 8, 14 çıkıyor. Bunu da yine çerçeve için alacağım. Gençler n'i de bulmuş olduk çünkü. Artık bundan sonraki toplam kolay. M artı n eşittir 14 artı 4'ten ise m artı n eşittir 18 olarak bulmuş olursunuz. Peki bir uygulama da buraya yapalım. Y eşittir fx eşittir gençler. X kare eksi 8x. 8x'i güzel yazamadık arkadaşlar. Muntazam yazmaya çalışıyorum. Artı m eksi 4. Parabolünün tepe noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Arkadaşlar soruların orijinal hallerini zaten farkındaysanız yazmaya çalışıyorum. Bir kere arkadaşlar tepe noktası x eksenin üzerinde olduğuna göre demek ki R'si var. R'si kaç arkadaşlar? R'si eksi 1 bölü 2a'dan ise R eşittir 4. Fakat K'sı 0 olacakmış gençler. Çünkü x ekseni üzerinde olduğuna göre demek ki K'sı 0 olacak. Yerine yazıyorum şimdi. K eşittir F R idi hatırlayın yukarıda. Ya da formül 4AC eksi B kare bölü 4A formülü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın inanın bakmadan söyledim. Yani 4'ü yazalım. 4'ün karesi eksi 8 çarpı 4 artı m eksi 4 eşittir 0'dan gençler. Buradan da m eşittir 16, 12, 20, 20 çıkıyor gençler. Bakın artık sizler profesyonel olduğunuz için bazı olayları artık hızlı yapıyorum. Çünkü olayı anladık. Buraya m eşittir 20 şöyle bir çerçeve için alalım. Peki bize ne soruyor soruda? Kırmızı kalem alalım.
Y ekseni kestiği noktanın ordinatı. Arkadaşlar önce fonksiyonu yazalım. Y eşittir fx eşittir. Artık ne yazmış olduk? X kare eksi 8x. M yerine 20 koyun. 20 artı 16 olacak. Y ekseni kestiği noktayı bulmanız için de x'e 0 veriyorum. Siyah kalemi al Nevzat. X eşittir 0 için arkadaşlar y eşittir 16 olarak bulmuş oluruz. Parabolünün tepe noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Gençler, parabolümüzün kollar yukarı doğru bir kere onu bir yazalım önce. Tepe noktasının koordinatlarını soruyor bize. Yani şurayı soruyor. Buraya da T, R virgül K diyelim. R'nin formülü gençler eksi B bölü 2A. K'nın formülü 4AC eksi B kare bölü 4A idi. Bunları bir çerçeveliyorum. Fakat tabii biz bunları sadece R'yi kullanıp diğerini F değerine koyacaktık. Şöyle. R'yi bulalım önce gençler. R eşittir eksi B bölü 2A eksi eksi 8 bölü 2'den R eşittir 4 olarak çıktı. Bunu bunun için aldım. Peki K'yı nasıl bulacaksınız? Arkadaşlar K eşittir FR olarak da bulabilirdik, hatırlayın. Yani direkt R'de yerine koyarsınız. K eşittir FR. 4'ün karesi eksi 8 çarpı 4 artı 12'den K eşittir 16 eksi 32 artı 12. Buradan K eşittir 28 eksi 4 olarak da bunu bulmuş oluruz gençler. Bana zaten bunların toplamını soruyor. Yani aslında renkli kalemle yazsak daha iyi olacak bu. Tepe noktasının koordinatları R virgül K idi. 4 virgül eksi 4'ten toplam 4 eksi 4'ten 0 olarak bulmuş olursunuz. Parabolün tepe noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre m kaçtır? Gençler parabolümü çiziyorum yine kollar yukarı doğru. Tepe noktamız da burada R virgül K. X ekseninin üzerinde olduğuna göre yani tepe noktası x ekseni üzerinde ise arkadaşlar K eşittir 0 olacak. Çünkü R'si olacak, K'sı olmayacak. Peki bunu bir çerçeve içine alırsak, bakın önemli durumları hep çerçeveliyorum ki sizler çalışırken size kolaylık olsun gençler. O zaman yazıyorum. Önce R'yi bulacağım. R eşittir eksi B bölü 2A idi formülümüz ise R eşittir eksi eksi 12 bölü 2'den şöyle yazsak daha iyi olacak ise R eşittir 6 olarak bulmuş olduk. Bunu da bir çerçeveleyelim gençler.
Peki k eşittir 0 olacaktı. Aslında k eşittir 0 ise yani f r eşittir 0'dan gidelim. Formülden gitmeyelim. R'yi getirip yerine koyalım fonksiyonda. 6'nın karesi eksi 12 çarpı 6 artı 6m artı 6 eşittir 0'dan. 36 eksi 72 artı 6m artı 6 eşittir 0'a ulaştık gençler. Buradan değerleri bulalım. Eksi 36 buradan gelecek. Eksi 30. Yani eksi 30 artı 6m eşittir 0 ise 6m eşittir 30, m eşittir 5 olarak bulmuş olursunuz. Parabolüne göre n eksi m farkı kaçtır? Arkadaşlar tepe noktası 4'e eksi 12 verilmiş. Yani parabolümüz yine kollar yukarı doğru. Tepe noktamızın koordinatları da verilmiş. Bunu da işaretleyelim şöyle. Şurada 4'e eksi 12. 1. T noktası denklemi sağlar gençler. Çünkü nokta parabol üzerinde denklemi sağlar. Hocam çok güzel olmadı. Evet haklısınız. Bakın güzel yazamayınca bile düzenliyorum. O zaman renkli kalemi alalım. Gençler eksi 12 eşittir 4'ün karesi artı 4m artı n. Buradan 4m artı n eşittir eksi 28 olarak bulmuş olduk. Bunu şöyle birincisi diyelim. 2. Arkadaşlar tepe noktasının apsisi neydi? R eşittir eksi b bölü 2a idi. Bunu vermişler. Bakın 4 vermişler. Yani eksi m bölü 2 eşittir 4'ten m eşittir eksi 8 vermişler arkadaşlar. Bunu da 2 diyelim. Bakın 1 ve 2'den. Yani 4 çarpı eksi 8 artı n eşittir eksi 28. Eksi 32 artı n eşittir eksi 28'den. Buradan n eşittir 4 çıkıyor arkadaşlar. Bunu şöyle bulut için aldım. Bana n eksi m farkını soruyor. Çünkü m'i de bulmuş olduk. N'i bulduk daha doğrusu. M'i de yukarıdan bulacağım. Arkadaşlar şurada yerine koyuyorum. Bakın şu boşluğu değerlendireceğim. 4m artı n eşittir eksi 28 idi. 4 çarpı m artı 4 eşittir eksi 28 ise eksi 32 4'e bölün m eşittir eksi 8 çıktı arkadaşlar. Bunu da bulut için alıyorum. Bakın siyah kırmızı bulutlar. N eksi m soruyor. N eksi m eşittir 4 eksi eksi 8'den 12 olarak bulmuş olursunuz.
Parabolünün tepe noktasının apsisi 5 bölü 2 olduğuna göre ordinatı kaçtır? Arkadaşlar parabolümüzü çiziyorum. Tepe noktamızda R virgül K idi hatırlarsanız. O zaman R eşittir eksi B bölü 2A'dan eksi M artı 4 bölü 2 çarpı 4 eksi M eşittir 5 bölü 2 olarak verilmiş soruda bize. Bunu düzenleyelim ise renkli kalemle yapalım. Eksi M eksi 4 bölü 8 eksi 2 M eşittir 5 bölü 2. Burada içler dışlar yapıyorum. 40 eksi 10m eşittir eksi 2m eksi 8. Buradan arkadaşlar 48 eşittir 8m'den m eşittir 6 olarak bulmuş olduk. Bunu bir çerçeveleyelim çünkü birazdan kullanacağım bunu. Gençler m'i sormuyor bize. Önce fx fonksiyonunu yazalım artık. M yerine koyuyorum. Eksi 2x kare artı 10x artı 6. Bize ordinatını soruyor. Yani k'yı soruyor. K'da neydi? Fr ile bulunurdu. Eşittir. İse diyelim. K eşittir. Arkadaşlar eksi 2 çarpı 5 bölü 2'nin karesi. Çünkü r'sini vermişlerdi. Artı 10 çarpı 5 bölü 2 artı 6 olarak yazılabilir. Siyah kalemle yapalım. K eşittir. Eksi 2 çarpı 25 bölü 4 artı 10 kere 5 50 bölü 2 25 artı 6'dan K buradan eksi 25 bölü 2 artı 31 olacak. İse K eşittir gençler 62 37 bölü 2 olarak bulmuş oluruz.